Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kıyafetlerimi deneyeceğim. Çok çirkinim. O yüzden kıyafetlerim bana olmuyor. Bakalım deneyeceğim. Uygun olanlar duracak. Atmayacağım, atmayayım ya da saçımı yaptırmaya gideceğim. Bu video bakım videosu. Bakalım bu. Aa, güzel olmadı. Bu eh. Bu, bu da çok değil. Bu da eh. Yani bu kadar galiba kıyafet. Ama her neyse. Şimdi de bu kalsın üstümde. Ben bir kuaföre gideyim. Çocuklar ben kuaföre gidiyorum. Tamam anne. Tamam mı? Tamam. Hadi bakalım. Siz uslu uslu oynayın ama birazcık da uyuyun, tamam mı? Kapatın bakalım o bilgisayarları. Kapatın, kapatın, kapatın. Ya. Hadi kapat. Of ama ya. Bana, bize niye kapatmayacağız? Kapattım. Kapattım. Hadi bakalım uyku vakti. Uyuyun. Of anne ya. Anne ya. Hadi bakalım. Uyu. Tamam. Tamam. Of. Sinir oluyorum ya. Hadi bakalım arkadaşlar, ben de gideyim artık. Bye bye. Yani görüşürüz daha doğrusu. Merhabalar, yine ben geldim. Aa, hoş geldiniz. Zaten gelecektiniz. Evet, ben geldim sonunda. Tamam, kaydınız zaten var. Para ödemenize gerek yok. Tamam, o zaman ben hemen geçeyim mi? Olur. Tamam. Şu an hangi salon boş değil galiba. O yüzden ben bekleyeyim biraz. Dergilerden okuyabilirsiniz. Peki. Ay kaktüs de ne güzelmiş. İsterseniz alabilirsiniz. Yok yok, gerek yok. Ben biraz okuyayım bari. Mehmet Hanım. Mehmet Hanım mı? Ben ilkokul okumadım. Allah Allah. Neyse.
Evet. Siz hangi saç modelini istiyordunuz? Ha, dur deyin bana. Bu şekilde. Bu, bu mu? Ay ne biçim bir saçmış bu. Saçınızı boyatacak mısınız? Evet. Siyahtı değil mi? Evet. Mik oldu. Şöyle yıkayalım. Allahu Ekber. Yıkayalım. Saçınız artık böyle kalacak. Ne? Tamam.
Oldu. Oldu. Yanlış boya. Evet. Bitti. Hadi gidebilirsiniz. Sıradaki Cide Hanım. Geldim aşkım. Aşkım, ne habersin? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim valla. Bu saçı bir deneyelim. Güzel oldu. Bir saçımın rengini değiştireceğim. Önceden boyatmıştım ya saçımı. Evet. Eski saçımın rengini yapabilir misiniz? Tabii ki de. Şöyle kremleyelim. Pembe krem. Ge- geçirici krem sürüyorum. Bir dakika. Çok fazla krem sürdünüz ama. Bir şey olmaz. Şöyle kızıl krem. Geçmesini istiyorsanız böyle sürmem gerek. Maalesef. Yıkayalım.
Şu an kendinde değil.
Evet, eski haline döndü. Böyle güzel oldu ama bir diğer saç modellerine bakayım. Şöyle fotoğraf çekilebilir miyim? Fotoğraf makinesi nerede? Aynen karşısına geçsin. Çekilir. Tamam. Şöyle geçin bakalım. Şu bir, iki, üçe basıyoruz değil mi? Evet. bir, iki, üç. dört oldu. Lambayı kapatıp yap. bir, iki, üç. Evet. Oldu. Çekti. Şimdi gelin. Bunu da bir deneyebilir miyiz? Bu çok kötü oldu. Bu nasıl? Böyle daha kötü oldu. Bu çok dağınık olur değil mi? Bir dakika geldim. Sen beceremiyorsun. Git şuradan. Şunu deneyebilirim.
Hmm, bu biraz kötü ya. Heh, şş, tam bu. Ya kötü oluyor. Şu kötü ya. Bu daha güzel. Sen de oradan ara bakayım. Bunda kız saç kız, kız saçı yok. Tamam, bu şekilde olsun o zaman. Hemen şöyle. Fıs, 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 fıs.
Geldiğin yerde on altıncı yaş günü çok önemlidir. Mükemmel olması gerekir. Ve eğer her şeyi kaçırmasaydım öyle de olabilirdi.
Evet. Saçınızı şöyle. Benim istediğim şöyle zarif bir saç. Heh, tam da böyle. Kes, tam da olarak keser, keser misiniz? Evet. Fotoğraflara gerek yok. Saçımı da lütfen eski haline döndürebilir misiniz artık? Kremleri sürme, sürün, tamam. Dayanırım. Döndü. Eski halim. Yok artık.
Bu işi mükemmel böyle olsun.
Eski halimi ne kadar özlemişim.
Gelebilir mi? Ne? Hayır. Ah, biliyorum olur ama
Hmm.
Aç artık, kıskandığını düşünecekler. Kıskanmaz. Farenin yanına bile.
Ama tam olarak eski hali değil.
Ben aslında bak, Becky ve ben o fareyle öpüştüğünü gördük. Colin beni öptü. Sonrasında ona tokat attığımı görmediniz mi? Becky'ye bir açıklaması vardır demiştim. Peki neden Suzy'ye söylemedin? Biliyorum söylemeliydim ama Colin'e her seni suçlu gördü.
Aslında bu tam eskisi eski hali değil. Nasıl yani?
Keşke zamanı geriye
Biz halledeceğiz.
belki de
Siz hiç merak etmeyin.
Zoe'nin partisine kaç kişi gelecek?
Peki.
Aa, çok değil, küçük bir şey istediğini söylemişti.
Oldu. Bu eski hali.
Hayvanlardan biri olmayacak. Kalabalık olsun, böylece
Şöyle bir tane bir şey, bir krem daha süreceğiz.
Tarifeyi getiririm.
<laughs> Şimdi eski hali oldu. Ay, o kadar saç boyattınız ki eski halini hatırlamakta zorlanıyoruz ya.
Sağdan beri hep böyle.
Ay bu gül de çok güzelmiş. Neyse. Bedavaya bir şeyler getirmeye çalışıyorsunuz. Ay ben bir de şey yaptıracaktım kendime. Ee, ne deniliyordu ona? Estetik? Heh, estetik yaptıracaktım. Ona bakın şöyle gelin. Şurada karşıda bir salon var. Görüyor musunuz? Bakın tam şurada. Bakayım. Şu mu? Evet bakın tam şu. Bakın hatta şey bu, bu dergide var hanımefendi. Heh, orası. Tamam biliyorum biliyorum orayı. Tamam oraya mı gideceğim yaptırmak için? Yani bilmiyorum orası nasıl, ucuz mu pahalı mı? Şey e, biraz pahalı ama ucuz. Sizin bütçenize yeterli. Zaten siz zenginsiniz. Halam zengin, ben değil. Siz de zenginsiniz. Doğru. Neyse ben artık bir gideyim.